Elite Naturel yani E L I T kodlu şirket ilk çeyrekte karda ve hasılatta yüzde seksen dört gibi yani inanılmaz bir düşüş açıklıyor. Ama hemen hemen aynı zamanlarda bakıyoruz, Amerika'nın dev market zincirleriyle milyon dolarlık yeni anlaşmalar imzalıyor. Bu nasıl bir çelişki? Bugün işte Elite Naturel'in bu e, kamuya açıkladığı raporlara, duyurulara bakarak bu kafa karıştırıcı durumu senin için biraz deşelim diyoruz. Hadi şu rakamların ve haberlerin ardında ne var bir bakalım.
Aynen öyle, yani amacımız tam da bu. Bu zıt sinyaller ne anlama geliyor? Bir tarafta finansal rakamlar pek iyi değil gibi, hatta alarm veriyor. Ama diğer yanda operasyonel tarafta hani sahada işler yolunda gibi bir hava var. Bu resmi biraz netleştirelim.
O zaman hemen şu sarsıcı rakamlarla başlayalım mı? Şirketin iki bin yirmi beş ilk çeyrek net karı sadece yetmiş virgül altı milyon T L. Geçen yıl aynı dönemde bu rakam neydi? dört yüz otuz dört buçuk milyon T L. Yani yüzde seksen dörtlük bir erime söz konusu.
Çok ciddi bir düşüş, evet.
Hasılatta da durum farklı değil. Orada da yüzde seksen dördün üzerinde bir düşüş var. bir virgül dokuz milyar T L'den üç yüz bir milyon T L'ye gerilemiş. FAVÖK dediğimiz yani faiz, vergi, amortisman öncesi karlılık, o da yüzde doksan bir düşmüş. Bayağı sert rakamlar.
Evet, tablo ilk bakışta e, oldukça endişe verici görünüyor. Brüt kâr marjına bakıyoruz, o da düşmüş. yüzde elli üçlerden yüzde kırk birlere gerilemiş. Fakat ilginç bir detay var, sen de fark ettin mi bilmiyorum. Net kâr marjı, yani her şey çıktıktan sonra kalan kâr, o hafifçe artmış. yüzde yirmi üç virgül kırk altıya çıkmış.
Çok az ama değil mi? yüzde sıfır nokta bir puanlık falan bir artış.
Evet, evet çok az. Yani yüz baz puan diyorlar buna. Belki maliyetleri iyi yönettiler ya da ürün gamında bir değişiklik oldu, kim bilir. Ama tabii ki büyük resimdeki o devasa düşüşü değiştirmiyor bu küçük artış.
Bir de tüm bunların üstüne şirketin raporlamada bir hata yaptığını ve bunun da piyasada paniğe ulaştığını duyduk. Doğru mu bu?
Doğru, evet. Şöyle bir durum oldu. Şirket iki bin yirmi dördün ilk çeyrek verilerini karşılaştırmalı olarak sunarken sehven, yani yanlışlıkla bütün yılın verilerini kullanmış. E tabii bu durum hissede kısa süreli de olsa sert satışlara neden oldu. Yatırımcı ilk bakışta karşılaştırmalı tabloyu görünce durumu olduğundan daha da kötü zannetti muhtemelen.
Anladım.
Şirket hemen düzeltti, yani dedi ki hata sadece karşılaştırmalı veride. iki bin yirmi beş ilk çeyrek net karını etkilemiyor bu durum dedi ama e, piyasa tepkisi hızlı oldu tabii. Hisse fiyatı da zaten son dönemde, mesela son bir ayda baktığımızda yüzde yirmi civarı bir düşüş yaşadı. Şu sıralarda yirmi dokuz nokta doksan T L seviyelerinde geziniyor.
Tamam, yani finansallar zaten zorlu, bir de bu raporlama hatası işin tuzu biberi olmuş. Ama işte tam burada işler ilginç bir hal alıyor.
Bu finansal fırtınanın ortasında şirket operasyonel tarafta, yani işin mutfağında önemli adımlar atıyor. Mesela Haziran sonunda A B D'li perakende devi Trader Joe's onların yöneticileri gelip Ankara'daki tesisi ziyaret etmiş. Bu sıradan bir ziyaret midir yoksa daha derin bir anlamı var sence?
Yok, bu kesinlikle önemli bir gelişme. Yani Trader Joe's gibi dev bir müşterinin, Amerika'nın önemli zincirlerinden birinin kalkıp tesisi ziyaret etmesi, bu genelde işbirliğini daha da derinleştirme, kalite güvencesini yerinde görme, belki yeni ürünleri konuşma amacı taşır. Zaten şirket duyurusunda da kalite ve sürdürülebilirlik vurgusu yapılmıştı. Bu bence mevcut ilişkilerin sağlamlığını ve hani geleceğe dönük potansiyeli gösteriyor.
Sadece Trader Joe's'da değil anladığım kadarıyla, Mayıs sonunda da başka bir A B D deviyle seven Eleven'la dört milyon dolarlık yeni bir anlaşma imzalandığı açıklandı. Bu da yeni sanırım.
Evet, evet, bu da çok kritik. Çünkü ELITE zaten iki bin yirmi dört yılında seven Eleven'a e, yaklaşık otuz dört buçuk milyon dolarlık bir ihracat yapmıştı. Bu yeni dört milyon dolarlık anlaşma hem mevcut işlerin devam ettiğini gösteriyor hem de muhtemelen yeni ürün gruplarıyla ilişkinin genişlediğini işaret ediyor. Yani operasyonel tarafta özellikle en büyük pazarları olan Amerika'da işler tıkırında gidiyor gibi bir izlenim veriyor bu haberler.
Peki yani bir yanda ciro ve kârda yüzde seksen dörtlük, affedersin çöküş diyorum artık. Diğer yanda Amerika'nın en büyük market zincirleriyle işler yolunda. Peki analistler ne diyor bu işe? Gelecek çeyreklerde bir toparlanma bekliyorlar mı? Mümkün mü bu kadar düşüşten sonra?
Analist beklentileri biraz daha e, iyimser tarafta. Mesela Marbaş Menkul Değerler'in bir raporu var. Orada ikinci ve üçüncü çeyreklerde toparlanma beklentisi dile getiriliyor. Özellikle ikinci çeyrekte geçen yılın aynı dönemine göre daha iyi bir performans görme ihtimali yüksek. Buna teknik olarak baz etkisi diyoruz. Yani geçen senenin düşüklüğü bu seneyi iyi gösterebilir.
Anladım.
Bir de tabii Polatlı'daki yeni büyük ve modern tesis var. Yıllık kırk beş bin ton kapasiteli deniyor. O tesisin tam kapasiteye ulaşmasıyla verimliliğin ve ihracat gücünün artması bekleniyor. Şirketin Avrupa ve Asya pazarlarında da büyüme hedefleri olduğunu unutmayalım. Zaten ihracat oranları çok yüksek, yüzde seksen yedi civarındaydı iki bin yirmi dörtte. Bu da döviz geliri demek, kur riskine karşı bir nevi koruma sağlıyor.
Anladım. Yani analistler bir toparlanma bekliyor ama bu kadar sert bir düşüş yaşandığı ilk çeyrekte, ikinci çeyrekte hemen böyle belirgin bir iyileşme görmek ne kadar gerçekçi olur? Sadece o dediğin baz etkisinden mi kaynaklanır yoksa gerçekten temel bir dönüşüm mü başlar? Ne dersin?
İşte bu milyon dolarlık soru aslında. Büyük resme baktığımızda evet, küresel organik gıda pazarı büyüyor. Bu ELITE için bir fırsat penceresi.
Ancak Türkiye'deki organik sektörünün de kendine has zorlukları var. Ee, geçmişten gelen bazı sıkıntılar, destekler vesaire. Şirketin bu ilk çeyrekteki performansı belki de bu büyük anlaşmalar öncesi bir stok eritme hamlesiydi. Belki agresif bir fiyatlama stratejisiydi, bilemiyoruz. Ya da sadece dönemsel bir zayıflıktı. Bunu zamanla göreceğiz.
Peki o zaman tüm bunları şöyle bir toparlarsak, bir yanda gerçekten çok sert finansal düşüşler var. Diğer yanda ise umut veren operasyonel adımlar, büyük anlaşmalar, gelecek yatırımları.
Tam olarak öyle. Ve bu durum bizi aslında şu kritik soruya getiriyor. ELITE'in bu yaşadığı büyük ilk çeyrek düşüşünü düşünelim. Ama bir yandan da A B D'deki bu güçlü anlaşmaları ve yeni tesis yatırımını göz önüne alalım. Sence şirket bu kısa vadedeki finansal toparlanma baskısıyla uzun vadeli küresel büyüme hedeflerini nasıl dengelemeli? Nasıl bir yol izlemeli? Ve asıl soru sana, yakında açıklanacak olan ikinci çeyrek sonuçlarında sen en çok hangi göstergeye odaklanacaksın? Hasılat mı tekrar yukarı dönecek? Kâr marjları mı toparlayacak? Yoksa ihracat rakamları mı kritik olacak? Bu soruyu sana bırakalım.